Kırkgöz Han.
Han değil mi? Han değil mi arkadaşlar?
Han.
Rehberimiz bildi.
Han değil mi? Kim söyledi han?
Ben.
Tamam. Yanlış. Yanlış. Ne? Mustafa söyledi, doğru söyledi. Kervansaray arkadaşlar. Ama bunun çok daha eski dönemlerinde bu yapılar İran'da, özellikle ilk başladığı yerler İran'dır. E, ribat olarak kullanılmıştır. Ribat nedir? Askeri üsler. Yani değil mi? Askeri mevzilerdir. Yani belirli e, bölgelerde stratejik, askeri, ondan sonra işte birçok e, nedenden kaynaklı olarak belirli mesafelere ribatlar inşa edilmiştir. Ancak e, on birinci yüzyıldan sonra, özellikle on üçüncü yüzyıldan da itibaren Selçuklu İmparatorluğu'nun egemenlik e, sağladığı dönemden itibaren Anadolu topraklarında görüyoruz ki, ki bu tabii İran için de geçerli, diğer bölgeler için de geçerli. Görüyoruz ki e, Selçuklular bütün halkları e, ticari anlamda, e, diplomatik anlamda, politik anlamda, askeri anlamda e, belli bir e, mesa, e, şeye, ara e, yöne sokmaya çalışmıştır. Neden? Kendi varlığının e, gücünü, e, devamını sağlamak açısından. Selçuklu İmparatorluğu'nun neye ihtiyacı var? Ordulara, değil mi? E, stratejik önemli yerlere e, ve e, ekonomik güce. Aynı zamanda da kültürel şeylere. Bundan dolayı böyle e, mekanları ribattan kervansaraylara dönüştürme e, şeyine girmiştir. Ve on üçüncü yüzyılın başından itibaren özellikle hızlıca Anadolu topraklarında yüz elliye yakın kervansaraylar inşa edilmiştir. Yani e, bin iki yüz e, işte on beşli yıllardan bin iki yüz kırk ikili yıllara kadar, burası örneğin bin iki yüz kırk ikili yıllara kadar dayanıyor.
Hı hı.
Ama birçok e, kaynaklara baktığınızda işte bin iki yüz altıda başlamıştır.
Hı hı.
bin iki yüz bilmem otuz altıda bitmiştir deniyor. yirmi yıl sürmüştür falan deniyor. Burası için örneğin özel olarak burayı söylersek öyle bir şey yok arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, Birinci Gıyasettin e, Keyhüsrev zamanında Selçuklu İmparatorluğu'nun döneminde bin iki yüz otuz altılı yıllardan bin iki yüz kırk ikili yıllara, kırk bir ya da kırk ikili yıllara kadar bu yapı inşa edilmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, bütün Anadolu'da ise bin iki yüz ellili yıllara kadar Moğol istilalarının hakim olmaya başlamasına e, kadar devasa kervansaraylar inşa edilmiştir.
Hı hı.
Birçoğu bu kervansarayların değerli arkadaşlar e, özel girişimciler tarafından da finanse edilmekle birlikte sultanla e, anılan kervansaraylar da vardır ki bunları örneğin e, devlet, yani o dönemin e, sultanları finanse etmişlerdir ve böyle kervan, kervansaraylar e, inşa edilmiştir. Şimdi kervansaraylar nerelere inşa edilmiş? Neden han değildir? Bir kere onu söyleyelim.
Ben ben de onu soracaktım hocam.
Hanlar değerli arkadaşlar daha çok...
Neden kervansaray değil?
Hah.
Hanla kervansarayın arasındaki fark nedir?
Aynen. Evet, ona gelecektim zaten.
Evet.
Teşekkür ederim. Ee, ama önce kervansarayı şey yapalım. Ee, kervansaraylar değerli arkadaşlar e, Ana İpek yolları ya da baharat yolları üzerinde e, dokuz ile on beş kilometre arasında inşa edilirken tarihi İpek yolları, burası tarihi İpek yolu şu anda. E, nereye e, götürüyor bu tarihi İpek yolu bizi? Ana İpek yoluna, yani bugünkü Baladız. Yani Dinar'la Beyşehir, Konya arasındaki o ana mesafeye bizi bağlıyor burası. Nereden? Alanya, Korekeyson, e, yani daha eski adı Korekeyson olan, e, bugün işte Selçuklular döneminde Alanya olarak adlandırılan Alanya, bugünkü Alanya'dan başlayıp e, işte buralara kadar kervansaraylar inşa edilmiştir. Örneğin e, bunlardan e, bazı yerlerde de gerek duymamışlardır. Örneğin Aspendos Tiyatrosu'na e, e, olduğu yere kervansaray e, gerek duymamışlardır. Neden? Çünkü zaten orada bir e, yapı vardır. Hem saray hem kervansaray olarak e, değerlendirilmiş. Ondan dolayı bazı noktalara da kervansaraylar inşa edilmemiştir. Var olan yapılar eğer uygunsa o yapılar ona göre ona göre de onu kullanmışlardır değerli arkadaşlar. Bu tarihi İpek yollarında e, yirmi beş ile otuz beş kilometre aralarına, bazı yerlerde de on dokuz ile otuz beş kilometre aralarında kervansaraylar inşa etmişler. Neden bazı yerlerde tarihi İpek yollarında on dokuz kilometre ile yirmi kilometre, yirmi beş kilometre arasında inşa edilmiş? Çünkü dağlık bölgeler de var. Yani geçilmesi zor bölgeler de var. Ondan dolayı mesela çünkü kervanlar söz konusu ve bu kervanları organizasyonu da çok önemli. Yani örneğin hangi mevsimde yürüyecekler, değil mi? Ee, kış mevsiminde yürümeye kalksalar yarısı dökülür yolda. Ondan dolayı mevsim çok önemli. Yani hangi mevsimde, hangi gruplarla, ne kadar büyük gruplarla, ne, ne gibi ürünlerle ee, ve kim onları oradan oraya yürütecek gibi bir ton şey, e, karmaşık bir durum e, söz konusu. Bunları yani şimdi çok geniş bir konu olduğu için <laughs> özet geçmek durumundayım birçok şeye. E, tarihi İpek yollarının işte dağlık bölgelerine dediğim gibi arkadaşlar kısa mesafelere, ama normal böyle düz yollara e, inşa edildiğinde ise yirmi beş ile otuz beş kesin. Yani çünkü e, bir kervan günde arkadaşlar dokuz saatlik yol e, kat edebiliyor. Ondan dolayı o mesafeyi de göz önüne alaraktan ne yapmışlar? Bu mesafeleri tarihi İpek yollarında inşa etmişler. Ama ana İpek yolları ya da baharat yollarında değerli arkadaşlar, ki baharat yolu, ana İpek yolları ve baharat yolları Doğu Anadolu'dan değil mi? Ee, ve bu tarafa doğru. Ee, tabii ki yine güneyinden de Suriye, Irak ve İran gibi o bölgelerden de Rusya, Ermenistan birçok yerlerden girişler var. O girişler örneğin Ya işte ben hadi ürünümü aldım, kafama göre giriyorum Anadolu topraklarına diye olmuyor. Orada büyük bir e, organizasyon var. Grupları e, bölüm bölüm göndermek gibi bir e, mükellefiyet var. Yani yoksa kervansaraylara düzensiz olarak geldiğinizde ne oluyor? Tıkanma olur. Kimseyi barındıramazsınız doğrusu. Ondan dolayı öyle bir organizasyona da giriliyor. Belli belli gruplar e, gönderilerekten yapılıyor arkadaşlar. Ne demek oluyor bu o zaman? Bir kervansaraya bir grup gelmezden önce ne oluyor? Orada bakın ne var? Rezervasyon, değil mi? Rezervasyon odası var orada. Yani orada oraya geliyor. Önce öncü güçler oraya diyorlar ki şöyle bir grup geliyor, şu kadar hayvan, bu kadar işte insan, bu kadar şöyle şöyle özellikli şey yapılar, şu mallar falan filan. E bir kere buraya girebilmeniz için ne olması gerekiyor en başta? Güneşin batmaması gerekiyor. Güneş battan giremezsiniz. Bitti. Dışarıda kalıyorsunuz. Onun için ona göre yola çıkılıyor. Ne zaman çıkılıyor? Gün doğumunda. Demek ki kervansarayı ne zaman terk ediyoruz? Gün doğmadan. Yani gün doğarken değerli arkadaşlar. Yani e, ve kervansaraya girdiğiniz anda da ki dört gün e, üç gece konaklama ücretsiz. Yani o zaman sosyalizm varmış demek ki. Adamlar finanse etmişler. Yani böyle bir durum var. <laughs> Finanse edilmişler adamlar. Ee, arkadaşlar. Ondan dolayı öyle olanaklar tanınmış. Ee, e, neden? Çünkü adam e, teşvik etmesi gerekiyor. Ee, Anadolu toprakları üzerinden geçmesi için, değil mi? Teşvik edilmesi gerekiyordu. Örneğin bu binalarda tek ibadethane vardır. Niye? Çünkü birçok e, halklar, birçok inançtan insanlar geldiği halde tek ibadethane vardır. Yani sadece Müslümanlara değil, sadece Hristiyanlara değil, sadece Müslümanlara değil, e, Musevilere değil, sadece ateistlere değil. Yani herkese. Ki o zaman ateist sayısı da yüksekmiş bu arada. Onu da söyleyeyim bu arada değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, ve ondan dolayı ibadethanelere en ufak bir işaret konmamıştır. Yani insanlar her grupta, yani her inançta insanlar gelsin ibadetini yapsın diye. Dört gün ücretsiz kalıyorlar. Düşünün, çok güzel. Ama ondan sonra da kalmak isteyenler oluyorsa ne oluyor? Parasını ödüyorlar. Dışarı e, çıkabilmeniz için ya da içeri girebilmeniz için bir kere e, elinizdeki ürünlerin listesini vermek zorundasınız. Hırsızlığı önlemek için değerli arkadaşlar bu bina içerisinde, yani sen dersin ki eğer liste falan vermezsen çıkarken dersin ki benim malım çalındı diyebilirsin. İşte onun önünde geçmek için adam önceden listeleri alıyor, kontrolünü yapıyor, öyle sokuyor içeriye ve ondan sonra e, o hırsızlığın da önüne geçilmiş oluyor arkadaşlar. Her ürünü de yollarda satamıyorsunuz. Örneğin e, mühürlü ürünler de var. Öyle bir e, sistem var değerli arkadaşlar. Yani e, gördüğünüz gibi kervansaraylar iki bölümden oluşuyor, değil mi? Ben biraz özet geçeyim, sıkmayayım sizi. E, iki bölümden oluşuyor. Birisi yazlak, burası da kışlak. Anlatabildim mi? Ve kervansaraylar arkadaşlar asla ve asla nereye inşa edilmez?
Dere yatağına.
Yaşa.
Yüksek, yüksek bir yere.
<laughs> Evet, bugün olduğu gibi şehirde <laughs> planlamacıların yap, yapamadığı gibi şey dere kenarlarına olmaz, seller olmasın diye. Doğru ama e, kervansaraylar nereye inşa edilmez arkadaşlar? Su olmayan yere inşa edilmezler. Yani ne yapılıyor arkadaşlar? Önce e, e, bu konuyla ilgilenen görevliler önce su kaynaklarının olduğu yere gidiyorlar. Değil mi? Su kaynaklarının olduğu yere gitmek zorunda. E, diyelim ki göl yok, ah, ah, nehir yok, e, çay yok, dere yok, ırmak yok değil mi? E ne olacak o zaman? E, kuyu kazılıyor. Burada <laughs> olduğu gibi bakın. Ama burada su da var. Ona rağmen e, iç alanda e, içme suyu da olsun diye bak görüyor musun? <laughs> Kaş göz yapma bana. Bu e, psikolojim bozuluyor. <laughs> Kısa kes e, aydın havası olsun diyor. E, çok özet geçtim ya. Bak e, bununla ilgili en az yüz elli tane kitap var arkadaşlar.
Harikasın.
E, tabii evet.
Harikasın hocam da.
Tabii.
Harikasın hocam da.
Çok özet geçiyorum. Bak beş dakikada. <laughs> Evet.
Kervan yola çıkması lazım.
Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Kervan yola çıkın.
Güneş doğalı çok oldu bak.
Ne anlatıyordum?
Su, su olmayan yere, su olmayan yere kervansaraylar yapılmaz.
Ha. Ha, su. Evet, suyun olduğu yere arkadaşlar ya da sarnıç kuruyorsunuz ya da su kuyusu açıyorsunuz ki kervansarayları inşa edelim. Bakın arkadaşlar, yazlakların olduğu yere aynı kışlakta benzeri olduğu gibi e, insanların konaklayabilmeleri için e, yerler yapmışlar. Ama aynı zamanda berberi, hamamı, e, işte samanlığı, yedek hayvanlar, örneğin at e, diyelim ki sakatlandı yolda ya da telef oldu. Burada e, örneğin onun e, karşılanabiliyordu. Her şeyi karşılayacak bir sistem oturtmuşlar arkadaşlar. Yani e, kervanları e, bir kere mağdur bırakmamak üzerine. Bir kervansaraydan diğer kervansaraya güvenliksiz asla götürmüyorlardı. Yani önce öncü birlikler geliyor ve koruyucularla birlikte de kervanlar geliyor. Haber veriliyor, ona göre rezervasyonlar yapılıyor ve böyle şeyler. Burası da kışlak alanı değerli arkadaşlar. Ee, bu e, kervansaray yakın zamanda onarıldı. Hamam da var arkadaşlar bu arada. Yani diyelim ki adam da uzaktan geldi değil mi? Yıkanmayacak mı? Yorulmuş adam değil mi? Üstü başı kirlenmiş. Temizlikçiler var, ütücü var. Yani e, kola satan yerler var. Yani değil mi? E, market var, her şey var arkadaşlar. Demirci var en önemlisi. Diyelim ki nallarını kaybettiler. <laughs> Ondan sonra bilmem neler oldu. Bu kadar detaylı bir e, alan burası değerli arkadaşlar. Şimdi han nerede inşa edilir? Han değerli arkadaşlar şehir içinde olur. E, kervansaraylarda hep İpek yolları üzerinde kurulur. Yani ke- Şimdi bakın kaynaklara, buraya için ne demişler? Kırk Göz Han Kervansarayı. Olmadık bir şey. Yani bu, bu da bir de ribat demedikleri kalmış.
Kırkgöz Kervansarayı diye.
Bir de ribat deseler hepsi olacak yani. Bir hepsini bütünleştirmişler. Kesinlikle burası e, Kırk Göz, Kırk Göz Kervansarayı değerli arkadaşlar.
Kırkgöz, Kırkgöz Kervan, Kervansarayı.
Kırk Göz de nereden geliyor onu söyleyelim.
Gözelerden geliyor.
E, gözelerden gelmiyor. Yani öyle biz iddia ediyoruz.
Uğurlu tutturma.
Çok uydurmuyorsun ya.
Evet.
<laughs> Gözelerden öyle ama haklısın.
Ama tutturamıyorum. Ama
Herkes burada birçok gözeler var ya. Şimdi Kestel'den arkadaşlar oraya çok kar yağıyordu eskiden. Çok yağmur yağıyordu. O Kestel orada onun bütün o suyu biriktiriyor.
oradan geliyor.
Oradan bir iniyor. Müthiş bir e, şeyler, mağaralar var.
Evet.
Kestel'in altı mağaralar, göllerle dolu. E orada tabii taşan buraya geliyor. Burada değerli arkadaşlar bundan yüz altmış bin ile altmış bin yılları arasında, bakın yüz altmış yıl demiyorum, yüz altmış bin yılla altmış bin yılları arasında değerli arkadaşlar bu göl, Kırk Göz Gölü ta döşeme altına kadar uzanıyordu arkadaşlar. Devasa bir alan. Düşün Homo erectus'ların, yani biraz sonra Karain'e de gideceğiz. Biliyorsunuz ben e, gençliğimde işte buraları gezdirirken Almanlara o zaman dört yüz bin yıldan bahsediyorduk. Sonra dört yüz elli bin ortaya çıktı. Bakın elli bin elli bin gidiyor. Yani e, insanlık tarihi nasıl gidiyor? bin bin, beş yüz beş yüz değil mi? Biz önen düne kadar e, bir milyon, yani paleolitik dönemi bir milyon sekiz yüz, yani yuvarlak hesap iki milyon diyelim. iki milyondan on bin yıla kadar söylüyorduk değil mi? Neden on bin diyorduk? E, milattan önce on bin. Çünkü Neolitik dönem o insanlık e, tarihi o dönemden itibaren e, e, anlatılmaya başladığı için, kentler o zaman kurulmaya başladığı için on bin diyorduk. Ama şimdi on üç bin beş yüz oldu. Yani şöyle diyoruz artık, Paleolitik dönem e, milattan önce iki milyon ya da bir milyon sekiz yüzden milattan önce on üç bin beş yüze kadar olan döneme alt, orta ve e, üst paleolitik dönem diye e, söylüyoruz arkadaşlar. Yani onu diyeceğim, kırk göz e, nereden geliyor? kırk gözlü nasıl Diyar, Diyarbakır'da on gözlü bir köprü varsa burada da değerli arkadaşlar Limir, Limira'da da yirmi sekiz gözlü, o da kırk küsur gözlüdür aslında. yirmi sekiz gözünü görebildiğimiz bir Roma köprüsü varsa burada da kırk gözlü Roma köprüsü vardı. İzine bile rastlanamıyor çünkü yok etmiş insanoğlu.
Hmm.
Yani insanoğlu demek yani içime, gel, içimden gelmiyor. Yaratıklar diyeyim.
Evet.
Çünkü yaratıklar yapabilir ancak onu yok etmişler. Yani bir tarihi rahatlıkla yok edebilmişler. Ondan dolayı değerli arkadaşlar kırk göz kervan, yani kırk göz kervansarayı, kırk göz gölü'nün adının geliş asıl nedeni kırk gözlü köprüden kaynaklanıyor.
Köprü.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Özet geçmiş oldu.
Şöyle hemen bir burada olan arkadaşlar da bir fotoğraf
Teşekkürler.
Köprüyle ilgili
alıvereyim.
Arkasında bir toplanalım.